Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün gün bayramlık vlogu çekiyorum. Umarım severek izlersiniz. Neyse videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Umarım e, videomu beğenir ve abone olur ve like atarsınız. E, bu videoyu biraz uzun çekmeye çalıştım. Arkadaşlar, YouTube videoma hoş geldiniz.
Masraf. Üç saat güzel.
Ne yapacağız?
Neyse.
Burada da minibüsün zor gelir. Bak bak, kameraya bak. Bak kameraya bakın. Aa, sen çek evet.
Ben bakın önce.
Tut.
Tabii ki ya. Değil mi? Yavaş.
Bakın arkadaşlar, yolda kedi gördüm. Arkadaşlar ben yolda video çektiğim için konuşamıyorum. Utanıyorum şu an. <laughs> Ama sizi görürken ben video çekiyorum. Ben bence bu açıdan çekeyim daha iyi. Arkadaşlar, ay, birazdan başa gitmemize az kaldı.
Baba bakar mısın? Ben hiç utanıyor muyum? Ben hiç utanıyor muyum?
Dokuz dokuz saat değil ama dokuz saat saat ki.
Bu video eğer uzun.
Dokuz saat
Bak bu çekeceğim. Ben bayramın ikinci gündeyiz. Ben bunu ne zaman e, editler yine bilmiyorum. Ne sorun yok. Arkadaşlar tekrar görüyoruz. Az kaldı. Gideceğiz. E, bayrama e, gidince şey ben açamayabilirim. Şey video çekemeyebilirim. E, o zaman oturmuş oluyoruz. Bir yere gidersek o zaman çekmiş olur.
Tam seç günlük telefon açıyorum ya.
Yo dışarı çıkınca değil ki. Ne oldu? Aa, yürümek daha iyi geldi baba bana. Araba binmek istemiyorum zaten. Ay çarpmayın dur. Arkadaşlar eve dönüyorum. Gidiyorum. Arkadaşlar şimdi eve dönüyoruz. Şey e, bayramda dört yüz elli T L topladım. Aha. Devam edelim.